Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'ler köpük banyosuna giriyor. Hadi o zaman başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün İz Tuva Barbie evinde Barbie bebeğine köpük banyosu yaptıracak. Şöyle bir evini göstermek ister misin anneciğim? De neler var?
Arkadaşlar burada
Şöyle ben geliyorum.
göstereyim.
Evet, şöyle üst katta yatak odamız var.
Burada bebekçik var.
Evet, orada Barbie'mizin kızı uyuyor. Şöyle İz Tuva çok güzel kalpten bir yatak ve peçetelerle çarşaf yapmış. <laughs> Çok güzel.
Burada bir Barbie bebeğini uyutsun diye sandalye.
Evet.
Yamba, su, su içsinler diye ateş, yatak, battaniye, dolap.
Evet. Gardırobumuzu da açalım.
Şöyle açıyoruz.
Kıyafetlerimiz gördüğünüz gibi dizili. Barbie evinin asansörü var. Şimdi ikinci kata inelim. Üst kattan başladık biz, bir ilk kattan değil de. <laughs>
Burada böyle bir şeyler var.
Ha öyle mi? Mutfağa mı geçtik? Özür dilerim. Yetişemiyorum hızına.
Geçtik şöyle.
Evet arkadaşlar, ben şöyle hızlıca anlatayım mı?
Tamam.
Burası Barbie'mizin mutfağı. Dolabı ve ocağımız var. Yemek masamız ve sandalyelerimizi biz balkona dışarıya çıkarttık. Şöyle bir kapısını kapatalım. Dairemizin ikinci katta koltuğumuz var. Bu açılıyor, kapanıyor, yatak oluyor. İz Tuva bunu bu şekilde yatak olarak bırakmış. Burada lavabomuz var gördüğünüz gibi. Bir su kaydırağımız ve su dolu bir havuzumuz var. Normalde burası da garaj arkadaşlar da şimdi biz suyla oynayacağımız için sular yerlere dökülmesin diye bu şekilde havlu koyduk.
Arkadaşlar bu arada biz bu suyu hiç su doldurmuyorduk arkadaşlar. Abi, suyla oynuyordum ben bazen. Bazen de annem köpük banyosu falan yapıyordu. O yüzden biz şimdilik yaptık. Burada garaja girmesi için bir araba ve bir bebek arabası var.
İz Tuva oyununa başlıyor arkadaşlar.
Ay birazcık oturayım şurada, hatta yatayım da.
Ay, Barbie dinleniyor.
Ay birazcık dinlendim ya. Gideyim birazcık yemek yapayım şöyle. Akşama yemek yiyeceğiz en azından. Ne yapsam acaba ya? Ay pasta yapayım en iyisi. Şöyle.
Arkadaşlar nerede? İllallah. Ev yıkıldı. Ay, buzdolabını açayım.
Din don, din don.
Aa, kızlar.
Merhaba Zeynep. Nasılsın? Biz seni çok özledik ve senin ziyaretine geldik.
Ben de seni.
Ya ben de ufaklığı görmek istiyorum. Nasıl Asya? Çok özledim Asya'yı. Çok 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 özledim.
Kızlar, Asya bugün hiç uyanmadı. Hep uyuyor, hep uyuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. İsterseniz ben bugün Asya'yı köpük banyosu yaptıracaktım. İsterseniz siz köpük banyosuna girin.
Olur, çok mutlu oluruz. Yaşasın, yaşasın.
Hadi gelin içeriye.
Geliyoruz canım.
Kızlar ya bir iyi misiniz?
İyi Zeynep'ciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kızlar.
Nasıl gidiyor bebekle ilgilenmek?
İyi gidiyor kızlar.
Ya nasıl tatlı olmuştur, keşke görseydik.
Ama şimdi uyuyor, isterseniz uyanınca yaparsınız. Şimdi hemen hazırlanın, köpek banyosuna gelin.
Tamam, biz biraz eğlenelim o zaman. Ne dersin İnci? Çok iyi derim ya. Müthiş olur derim. Hadi gel biz üstümüzü değiştirelim.
Hadi.
Kızlar, ben sizi üst kata çıkartayım, oradan kayarak inersiniz. Hem bebeği de uyurken bir izlersiniz, olur mu? Olur tabii.
Olur olur.
Çok güzel olur.
Hadi o zaman.
Hadi asansörle çıkalım.
Hadi gelin.
Bebeklerimiz.
Şöyle. Hadi gelin kızlar, asansör geldi. Şöyle. Ay, kızlar devrildi. Neyse şimdi kapatırım ben. Tamam kızlar, hadi siz gidebilirsiniz.
Biz burada bir üstümüzü değiştirelim.
Biz kayıyoruz. Tamam, siz kayın.
Kızlar, siz kayarken ben burada bebişimle ilgileneceğim. Kusura bakmayın, size iyi eğlenceler.
Tamam, ben şöyle.
Wow canına, çok eğlenceli.
Yalnız ilk önce.
Oo, bebekler yüzüyor. Poniler havuzda. Ponypocket'lar havuzda. <laughs> İşte İsmail'in en sevdiği bölüm burası.
Çok güzel.
Barbie bak. Görüyorum kızlar.
Çok güzel.
Sizi de atıyorum.
<laughs>
Biz bir daha kayacağız.
Tabii ki kayabilirsiniz.
İpek beni tut, ben kayıyorum. Tamam İnci, tamam.
Oo, çok eğlenceli. Müthiş. Şimdi İnci geliyorum. Beni tutar mısın?
Tamam tutarım. Hadi gel.
Geliyorum.
Gel. Gel. Hop hadi tuttum seni. Hadi dalalım.
Wow, bir daha dalmak istiyorum. Ay arkadaşım ya, yoruldum sanki, azıcık dinlenmek istiyorum.
Tamam arkadaşım, su çok güzeldi.
Evet ya, çok keyifliymiş bu köpük banyosu yapmak.
Evet evet aynen.
Ay Zeynep, iyi ki bize böyle bir teklif bulunmuş. Ben çok mutlu oldum, çok eğleniyorum.
Ben de.
Birazdan da ufaklık uyanır, Asya'yı severiz.
Hatta Asya da girer.
Evet ama Asya'yı biz tutamayabiliriz. Annesi ilgilenir onunla.
Tamam. Hem üstümüzü de yıkanırız. Öyle severiz.
Evet, hadi birazcık daha yüzelim. Ben enerjimi topladım. Ben de atlamak istiyorum.
Tamam. Ben seni tutarım. 1, 2, 3. Tuttum seni.
Müthiş.
Hadi dalalım. Tamam. Merhaba.
Hadi kim daha çok suda nefesini tutmaca oynayalım.
1, 2, 3.
Ah, dayanamadım, ben çıktım.
Çıktım. 1, 2, 3.
Hop, hop. Aa, çıktım. Dayanamadım yine ya. Hadi İnci, hadi İnci, çık artık. Korkutuyorsun beni. Bak gelirsem gıdıklarım seni.
Geldim.
Biraz da geri geri yüzelim. Sırt üstü yüzmek de çok eğlenceli.
Hadi bir daha. 1, 2, 3.
Ay çok yoruldum. Çok tuttum bu defa senden. Daha çok kaldım ama ben suda ya. Duş alalım, giyinelim ve Asya'yı sevmeye gidelim.
Tamam. Tamam. Ya.
Uyanmıştır.
Ay birazcık da ufaklığı sevebilir miyiz?
Tabii ki sevebilirsiniz. Bakın Asya uyandı.
Agıcık, agıcık, agıcık. Agıcık, agıcık. Agıcık, agıcık. Görüşürüz.
Aa kızlar gidiyor musunuz? Kalsaydınız beraber yemek yerdik.
Ama biz gitmek zorundayız çünkü evde annelerimiz, babalarımız var.
Siz de çok haklısınız ama geldiğiniz için çok mutlu oldum. Yine gelin olur mu? Çok eğlendik.
Tamam, bir daha geliriz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz Asya.
Bu da gugu.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlarım yine bekliyorum sizleri. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, sizi çok seviyoruz.
Evet, videomuzun bir saniye, videomuzun sonuna geldik. Evet, İz Tuva enerjisini atamadığı için oynamaya devam edecek. Videomuzu beğendiyseniz bizi izlemeyi unutmayın. Like'larınızı atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza kesinlikle abone oluyorsunuz.
Öpüyoruz sizleri. Hoşçakalın. <laughs>